2025 itibariyle buraya baktığımızda 2009 yılından beri buraya geliyoruz. 9. IDEF fuarımız. Fuarın öncelikle TÜYAP tarafından bu tarafa alınması bence çok çok iyi oldu. Bu gerçekten bir cesaret gerektiren bir karardı. Kararın alınması bence bütün sektörün çok hayrına ve faydasına sonuçlanacak. Burada şu an 4. gündeyiz. Geçtiğimiz 3 gün boyunca bütün koridorlar gün boyunca tamamen doluydu. Yani fuarın dolu olduğunu, çok ciddi manada bir ilgi gördüğünü gösteriyor ki Temmuz ayında olmamıza rağmen. İleride inşallah fuar ilkbahar ya da sonbahar aylarına alındığında bu ilgi daha da fazla artacaktır. Uluslararası olması yönünde uluslararası fuar ama daha fazla yabancı katılımcı istiyoruz. Daha fazla yabancı katılımcı olması için ilkbahar ya da sonbahar aylarının daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Diğer taraftan bizim ürünlerimize gelecek olursak şu an için tanıtımını yaptığımız antidron fişeklerimiz var. Bu bizim antidron fişeklerimiz drone savar tüfeklerle beraber kullanıldığında 110 metreden her türlü drone'u, bombalı drone'u hepsini tamamını bu FPV dronları, hatta fiber optik kablo ile gönderilen, gözlükle kullanılan dronları dahi düşürebilecek nitelikte ve güçte çok iyi bir fişeğimiz var. Bu fişeğimiz gerçekten burada çok fazla ilgi görüyor. Ayrıca 40 mm 40-53'e yerleştirdiğimiz 40 mm bomba atarla atılabilen de yine dronları yakalamak için drone savar fişeğimiz var. Bu fişeğimiz de ağ atıyor. Ağ atarak hem pervaneli olanları yakalıyoruz hem de sabit kanatlı olanları yakalayabiliyoruz. Onları yakalayıp 50 ila 150 metre mesafe aralığında onları yakalayıp yere indirebiliyoruz, düşürebiliyoruz. Özellikle bu iki ürünümüz burada çok fazla ilgi geliyor. Bunların da tanıtımını yapıyoruz. Hem yurt hem yabancılardan ilgi görüyor. Hem de yurt içindeki bütün makamlarda bunları özellikle merak ediyorlar. Sebebi şu: tehdit yeni, çözüm yeni. Çünkü bundan 5 sene önce işte FPV dronların üzerinde 60 mm havan topu mühimmatı takıp gönderip tepemize atan kimse yoktu ya. Dünyada kimse kimsenin bunun tepesine atmıyordu. Sadece ne yapıyordu? Dronlarla askeri tesisleri çekiyorlardı. Çekilmesi bir tehditti. Şu an dronlarla beraber bomba gönderimi bir tehdit ve çok etkili. Bunu da şöyle söyleyelim. Burada ayarlar veya dengeler veya güç kullanımı değişiyor. Bununla alakalı Turaç Türkiye'den NSP'ye, Lüksemburg'a, yani NATO'nun satın alma karargahına davet edilen ilk Türk mühimmat firması oldu. Genelde bizim firmalarımız oraya talep ederler, biz sunum yapacağız derler, giderler. Biz talep etmedik, onlar bizi davet ettiler. Sadece bu çözüm için. Antidron fişeklerimizi merak etmişler. Bunlarla alakalı bize sunum yapın dediler. Biz de gittik oraya sunumumuzu yaptık. Orada da anlattığım bir şey var. Burada tekrar anlatayım. Elinizdeki bir zırhlı araç 1 milyon euro ile 10 milyon euro arasında bunun bir değeri var. 1 milyon euro ile 10 milyon euro arasındaki aracı 2000 euroluk bir FPV drone 60 mm havan topuyla beraber yok ediyor. Biz de 1 euroluk fişeğimizle o 2000 euroluğu yok ediyoruz. İşin özeti bu. Sorunlar yeni, çözümler yeni. Şimdilik sorun bu, çözümü de var. Daha sonra belki yeni problemler çıkacak, yeni yeni şeyler keşfedecekler. Onlar yeni bir şeyler icat ettiğinde biz de yine savunma için ona bir çözüm icat edeceğiz. Bu böyle devam edip gidecek.